Kaside-i Bürde'nin fazileti hakkında bilgi verebilir misiniz diye bir soru gelmiş hocam.
E, Kaside-i Bürde e, Peygamber Efendimiz'i e, bütün özellikleriyle öven bir e, kaside ve e, Kâb bin Züheyr bunu e, kaleme almış ve hakikaten e, ben tabii başından sonuna kadar e, bunu okumuş birisi olarak e, o manada e, yazılabilecek, Peygamberimizi övme babında yazılabilecek kasidelerin en güzeli olduğunu düşünüyorum. E, nitekim Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam e, o da bunu e, çok beğenmiş ki e, Peygamber Efendimiz e, hırkasını e, bu kasideyi yazan zata hediye etmiştir.